Bugün size canavarlar hakkında anlatacağım. Neyse başlayalım. Bir gün Adam adında bir öğrenci varmış. Adam hep oyun oynuyormuş. Hiç derslerini çalışmıyormuş. Bir gün öğretmen dayanamamış. Ve Adam eğer okulda mezun olamazsan atkı ocağında çalışacaksın demiş. Atkı ocağında çok eski, en son gitmek herkesin isteyeceği bir yerdeymiş ve çok uzaktaymış. Ve o atkı ocağı enerji bütün atıklarla eğlenceye dönüşüyor, enerjiye dönüşüyormuş demiş. Sonra herkes gülmeye başlamış. Çok Uleyne tepesindeki zil çalırsan mezun olabilirsin okulda. Sadece 3 günün var demiş. Sonra bütün arkadaşları gülmüş çünkü Uleyne tepesinin ulaşması çok zormuş. Sonra Adam da bunu biliyormuş. Sonra Adam canavar aracına atlayıp hemen gitmiş. Sonra arkadaş Z de orada ağlıyormuş. Sonra hey neden ağlıyorsun demiş. Ve aracım bozuldu. Bana yardım eder misin demiş. Sonra demiş ki sonra beni dışarıya atla, bana senden önce yardım etmek isteyenler. Sonra demiş ki seni neden dışarıya atıyorlar ki demiş. Sonra hey görmüyor musun ben bir koku canavarıyım. Kimse benim kokuma dayanamaz demiş. Ben Uleyne tepesine gidiyordum. Bana yardım edersen ben senin o pis kokuna dayanabilirim demiş. Sonra gitmişler, her şeye yeni arkadaşı Zed'e söylemiş. Ve gardan birkaç konuşurken büyük bir ses duymuş. Aman Allah'ım bu da ne demiş Adam. Sonra demiş ki bu mu? Hadi ama dostum bir anlaşmamız var.